Herkese merhaba, bol kazançlı, sağlıklı, güzel bir gün dilerim. Şimdi altında uzun zamandır gene takip ettiğimiz bin sekiz yüz otuz altı bin sekiz yüz yirmi sekiz desteğimiz kırıldı. Bunun altında stopları çalıştırmak isteyebilirler demiştik. Bu bölgedeki stopları çalıştırıp geri dönüş gördük. Fakat bu gelen yükseliş şu düşüşten çok daha zayıf bir, e, yükseliş oldu. Yukarıda bin sekiz yüz yetmiş dokuz geçilmediği sürece satıcıların güçlü, alıcıların zayıf olduğu bir süreci takip ediyoruz altında. Ancak şu an içinde bin sekiz yüz otuz altı bin sekiz yüz yirmi sekiz desteğini çalıştırmaya devam ediyor. Bunun üstünde kaldığımız sürece de yukarıda bin sekiz yüz yetmiş dokuzu takip edeceğiz. bin sekiz yüz yirmi sekiz altında kapanışlar görecek olursak da bu sefer çift dip ihtimalini uzun zamandır konuşuyorduk. bin sekiz yüz bin yedi yüz seksen altıya doğru satışların derinleştiğini görebiliriz. Burada aynı zamanda bin yedi yüz seksen altı altında hareketler. Bu bölgedeki stopları çalıştırma süreci hala güncelliğini koruyor. Ancak şu an için bin sekiz yüz yirmi sekiz altında hareketler görmediğimiz takdirde yukarıdaki bin sekiz yüz yetmiş dokuz direncine doğru yükselişlerin gelebileceğini düşünürüz. Buradan altın gümüş rasyosuna geçecek olursak yüz yirmi altı tepesinden gelen bir satış süreci, düşüş sürecini takip ettik. Şu an için buradan gelen tepkiyi takip ediyoruz. Şu düşüşün tepkisi olarak görebilmemiz için bunu yukarıda yüzde altmış bir nokta sekiz, doksan altı altmış birin üstünde hareketler yapmaması gerekiyor. Bu bölgeye kadar olan yükselişler normal karşılanır. Bu alandaki direnç bölgemizde doksan yedi otuz iki doksan dört seksen yedi aralığından geçmekte. Bu bölge geçilmediği takdirde şu düşüşün düzeltmesini yapıp bir önceki dibin de altına inen düşüşleri takip etme ihtimalimiz güçlü olacak. Bu da ons gümüşün güçlü yükselişlerini tetikleyeceği bir süreç olarak işleyecektir. Ancak tabii yukarıda doksan yedi otuz iki üstünde kapanışlar görmememiz şartıyla. Buradan dolar Türk lirasına geçecek olursak dolar Türk lirasında on yedi yirmi dokuz direnç bölgemiz vardı. Bunun üstünde hareketler görüyoruz. Tabii kamu bankaları ve Merkez Bankası'nın baskılamasıyla çok sağlıklı hareketler göremiyoruz dolar Türk lirasında. on yedi yirmi dokuz, bunu on yedi otuz diyelim düz. on yedi otuz üstünde kaldığımız sürece yukarıdaki direnç bölgemiz on yedi altmış yedi on yedi altmış iki olacak. Aşağıda ise önemli gördüğüm destek bölgesi on altı yetmiş yedi on altı yetmiş iki aralığından geçmekte. on altı yetmiş iki altında kapanışlar görmediğimiz sürece dolar Türk lirasında yönün yukarı olduğunu söyleyebiliyoruz. Bu da gram altını pozitif etkilemeye devam edecektir. Burada da gene uzun zamandır bin seviyesinden bahsediyorduk. Bu bölgenin psikolojik destek olarak çalışabileceğini söylemiştik şu kırılımdan sonra. üç defa bu bölgeden alımlarla karşılaştık. E, gram altını binin altına bırakmamaya çalışıyorlar. Burada önemli gördüğüm aslında destek bölgesi dokuz yüz altmış dokuz dokuz yüz elli altı bölgesinden geçmekte. dokuz yüz elli altı altında kapanışlar görmediğimiz sürece yukarıda bin elli sekiz ilk hedefimiz olacaktır. Bu bin elli sekiz bir önceki e, direnç bölgemiz. Burada bir çift tepe ihtimali olabilir. Ancak tabi onslardaki olası yükselişler, arkasından dolar Türk lirasındaki yükselişlerin devamı da bin elli sekizin kırılıp daha önce görmediğimiz yeni yüksek seviyeleri göreceğimiz bir süreci de tetikleyebilir. Bunu da orta uzun vadeli e, grafiklerde daha önce görülmemiş yeni seviyeleri belirleyeceğimiz farklı bir analizde sizlerle paylaşacağım. Ancak bunun için öncelikle bir şu bin elli sekize ulaşıyor muyuz? Bu direncimiz çalışıyor mu? Yoksa kırılımlar geliyor mu? Bunu bir takip etmemiz gerekecek. Kısacası gram altın içinde aşağıda dokuz yüz elli altı kırılmadığı sürece yönün yukarı olduğunu söyleyebiliyoruz. Evet, altından da bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.